Ülkemizden ve dünyadan son dakika seyahat haberlerini her hafta Gezelim nokta com'la sizlere taşımaya devam ediyoruz. Ve bu haftada Gezelim nokta com'un ilk haberi Antalya'dan geliyor. Antalya'nın macera dolu adrenalin adresi rafting'in yapıldığı Beşkonak'a gidiyoruz.
Antalya'nın Manavgat ilçesine bağlı Beşkonak Mahallesi'nin kaderi yabancı bir firmanın Köprüçay'a indirdiği bir botla değişti. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında yapılmaya başlanan rafting, o günlerden beri mahallenin gelir kapısı olmayı sürdürüyor. Yıllarca tarım ve hayvancılık mahalle halkının gelir kapısıydı. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında raftingle tanışan bölge halkı kısa sürede bu sporu benimsedi. Mahallede restoran hizmeti verenler ilk etapta bir iki bot alarak ziyaretçilere rafting yaptırmaya başladı. Bugün rafting artık Beşkonak'ın yaşam biçimi haline geldi. Neredeyse her aile rehberlik, ulaşım, konaklama ve yöresel yemek hizmetleriyle turizmin bir parçası oldu.
Şimdiki haberimiz ise ülkemizin en güzel, en görkemli kalelerinden biri seçilen Rumkale'den Gaziantep'e gidiyoruz.
Gaziantep'te bulunan Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye'nin en görkemli on üç kalesi listesinde gösterilen Rumkale, yerli ve yabancı turistlerden büyük ilgi görüyor. Antik dönemden kalma mavi ile yeşilin buluştuğu Fırat'ın eşsiz güzelliğinde bulunan tarihi Rumkale'ye her geçen gün ziyaretçilerin ilgisi artıyor. Gaziantep'in Yavuzeli ilçesinde bulunan ve Türkiye'nin en büyük cam terasının yapıldığı tarihi Rumkale tekne turlarıyla geziliyor. Fırat'ın eşsiz, bir o kadar da muhteşem güzelliğini izleyen ziyaretçiler, saklı cennet olarak nitelendirilen Rumkale'nin eşsiz manzarası karşısında büyüleniyor.
Ülkemiz kruz turizminde de yeni rekorlar kırmaya devam ediyor.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ağustos ayında kruvaziyer turizminde üç yüz elli yedi bin altı yüz kırk altı yolcuyla yeni bir rekora imza atıldığını açıkladı. Uraloğlu, Ocak-Ağustos döneminde ise geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on sekiz nokta dört artışla bir milyon dört yüz on altı bin üç yüz doksan sekiz yolcuya ulaştıklarını söyledi. Yılın en fazla seferi bu ayda yapılırken yolcu sayısı da geçen yılın aynı ayına göre yüzde on altı nokta sekiz artışla üç yüz elli yedi bin altı yüz kırk altı yolcuya ulaştı. Ağustos ayları içinde en yüksek yolcu sayısına ulaşarak rekor kırdık dedi.
Ocak-Ağustos döneminde limanlara gelen kruvaziyer gemi sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on altı nokta altı artışla sekiz yüz yetmiş sekiz olarak gerçekleşti. iki bin yirmi beş yılı Ocak-Ağustos döneminde Kuşadası Limanı dört yüz kruvaziyer gemiyle en fazla kruvaziyer gemisinin uğradığı liman oldu.
Dünyanın en büyük havacılık ve teknoloji festivali TEKNOFEST büyük bir coşkuyla kutlanmaya devam ediyor.
Teknoloji tutkunlarının merakla beklediği TEKNOFEST heyecanı bu kez de İstanbul'da yaşanıyor. on yedi yirmi bir Eylül tarihleri arasında Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirilen festival, büyüleyici hava gösterileri, coşkulu konserler, interaktif deneyim alanları, sergiler ve eğitici atölyeler gibi dopdolu bir programla ziyaretçilerini teknolojiye doyurdu. Türk rock müziğinin sevilen sanatçılarından Kıraç, güçlü sesi ve özgün yorumuyla on dokuz Eylül'de festival sahnesinde sevenleriyle buluştu. Solo Türk ve Türk yıldızlarının gökyüzündeki akrobatik gösterileri, F on altı savaş uçaklarının gücü, Atak helikopterlerinin çevikliği, Hürkuş'un özgün tasarımı, Anka'nın ileri teknolojisi, Bayraktar T B iki ve T B üçün gözetleme yetenekleri ve Bayraktar Akıncı'nın heybetiyle Türkiye'nin havacılık vizyonu en görkemli şekilde sergilendi. Festival kapsamında düzenlenen yarışmalara beş yüz altmış beş binden fazla takım ve bir milyon yüz bin yarışmacı başvurdu.
Şimdi sizleri Karadeniz'e götürüyoruz. Sinop'a gidiyoruz.
Karadeniz'in en kuzey ucunda yer alan Sinop, binlerce yıllık tarihi, surlarla çevrili sokakları, kültürel mirası ve doğal güzellikleriyle hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Antik çağlardan itibaren önemli bir ticaret ve geçiş noktası olan şehirde Hitit, Frig, Lidya, Pers, Makedon, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı medeniyetlerinin izleri bulunuyor. Kent, UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ndeki tarihi Sinop Cezaevi gibi önemli kültürel miras alanlarına da ev sahipliği yapıyor. Sahil boyunca uzanan Hamsilos Koyu ve Karakum Plajı gibi doğal güzellikleri de yıl boyunca ziyaretçilerini ağırlıyor. Ayrıca İnceburun Feneri, Sinop Kalesi ve Erfelek Tatlıca Şelaleleri de şehrin en çok ziyaret edilen yerlerinin başında geliyor.
Şimdi sizleri Adana'ya, Ferdi Tayfur Sanat Merkezi ve Müzesi'ne götürüyoruz.
Adana'da yaklaşık bir yıl önce yapımına başlanan Ferdi Tayfur Sanat Merkezi ve Müzesi'nde çalışmalar tamamlandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin talimatıyla projesine başlanan Ferdi Tayfur Müzesi kapılarını açtı. Müzede iki Ocak'ta hayatını kaybeden sanatçının film afişlerinden yazdığı kitaplara, gitar ve sazından sahne kıyafetlerine kadar çok sayıda hatırası yer alıyor. Müzenin yer aldığı yirmi iki dönümlük alanda Ferdi Tayfur'un şarkılarının isimlerinin verildiği Emmioğlu Yazlık Sineması, Kır Çiçekleri Sanat Atölyesi, Nisan Yağmuru Müzik Kütüphanesi, Sabahçı Kahvesi gibi hem yetişkinler hem de çocuklar için alanlar bulunuyor.
Şimdi yeni balıkların da dahil edildiği, binlerce sualtı canlısının yaşadığı Antalya Akvaryumu'na götürüyoruz sizi.
Antalya'da Avrupa'nın ikinci, dünyanın beşinci büyük akvaryumu olan Antalya Akvaryum, su canlılarının yaşayışlarına şahitlik etmek isteyen yerli ve yabancı ziyaretçilerin gözde rotalarından biri haline geldi. Konyaaltı sahili yakınlarında kurulan on beş bin metrekare kapalı alana sahip olan akvaryum, Hint Okyanusu'ndan Kızıldeniz'e, Atlantik ve Pasifik Okyanuslarından Akdeniz'e ve Amazonlara kadar dünyanın çok farklı bölgelerine ait canlılara ev sahipliği yapıyor. Her yıl yeni konseptlerin oluşturulduğu akvaryuma altı bin yüz elli yeni balık ilave edildi. Piranadan dev köpek balıklarına, vatozlardan yılan balıklarına kadar kırkın üzerinde türde toplam yirmi sekiz bin balığın bulunduğu akvaryumda misafirler su altı yaşamını yakından inceliyor.
Şimdiki haberimiz Adıyaman'dan Nemrut Dağı ve Ören yerinden geliyor. yedi yılda bir milyondan fazla turist burayı ziyaret etti.
UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Nemrut Dağı Ören Yeri'ni son yedi yılda bir milyon otuz sekiz bin turist ziyaret etti. Dünyanın en önemli açık hava müzelerinden biri olarak kabul edilen ve barındırdığı devasa heykelleriyle eşsiz gün doğumu ve batımı manzarası sunan Nemrut Dağı Ören Yeri her yıl on binlerce turisti ağırlamaya devam ediyor. Zirveye çıkanlar Kommagene uygarlığının izlerini yerinde görme fırsatını buluyor. Bu yılın ilk sekiz aylık döneminde ise bölgeyi yüz yirmi iki bin altı yüz otuz dördü yerli, on dört bin beş yüz yetmişi yabancı olmak üzere toplam yüz otuz yedi bin iki yüz dört turist ziyaret etti.
UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alan Karabük'ün Safranbolu ilçesinde hafta sonları da büyük yoğunluk yaşanıyor.
UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Karabük'ün Safranbolu ilçesinde her hafta sonu ziyaretçi yoğunluğu yaşanıyor. Turlar aracılığıyla ilçeye gelen turistler, Osmanlı döneminden kalma han, hamam, konak, cami ve çarşıları gezerek tarihi dokuyu yakından görme fırsatını buluyor. Tarihi yapılarda bol bol fotoğraf çeken turistler, Safranbolu'nun yöresel lezzetlerini tatmayı da ihmal etmiyor. Safranbolu, yılın her döneminde yurt içinden ve yurt dışından gelen turistlerin ilgisini çekmeye devam ediyor.
Ülkemizin turizm merkezi Antalya, ilçeleriyle de turizmin kalbi, özellikle Gazipaşa, muzu, plajları ve tarihiyle ön plana çıkıyor.
Antalya'nın en doğusundaki ilçesi Gazipaşa, muz ve tropik meyve bahçelerinin hemen bitiminde başlayan bakir koylarıyla dikkat çekiyor. Türkiye'nin turizm başkenti Antalya, denizi, kumu, güneşi, tarihi doğası ve lezzetleriyle her yıl milyonlarca turisti ağırlıyor. Gazipaşa'dan Kaş'a uzanan altı yüz kırk yedi kilometrelik sahil boyunda el değmemiş bölgelerden biri ise Gazipaşa. Burada deniz kıyısında binlerce yılda oluşan havuzu andıran bölümler yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Doğal havuzlar olarak adlandırılan bölge ziyaretçileri kendine hayran bırakıyor. Karayla denizin birleştiği noktada ortaya çıkan doğal havuzlar yerli ve yabancı tatilcilerden yoğun ilgi görüyor. Doğal havuzları ziyaret edenler temiz ve berrak suda yüzüp serinliyor.
Gaziantep Kültür Yolu Festivali'nde Gaziantep'in eşsiz lezzetleri dünyaya tanıtıldı.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğinde düzenlenen Gastroantep Kültür Yolu Festivali, şehrin eşsiz mutfak ve kültürel zenginliğini dünya sahnesine taşıyor.
Türkiye'nin ilk Avrupa Birliği coğrafi işaretli ürünü Gaziantep baklavasıdır. Biz onun için haklı olarak diyoruz ki, her biriniz de duydunuz bunu. Dünya bir ev olsaydı Gaziantep onun mutfağı olurdu diyoruz.
Kadim şehir Gaziantep'te elli farklı noktada etkinlikler düzenleniyor. Konserlerden tiyatroya, gastronomi sunumlarından söyleşilere kadar birçok etkinlik vatandaşlarla buluşuyor.
Bu şehirde her bir hayatın her bir noktasında bir ritüel var. Bu şehrin merkezinde yirmi altı han var.
Bu şehrin merkezinde Osmanlı var, Selçuklu var. Beş müzesinde Geçit döneminden Roma döneminde mozaikte bir hikaye var. Bu şehirdeki mozaik çokluluğu gösterir. Birlikte rahmet olduğunu gösterir.
Festival kapsamında düzenlenen lokal şef yarışmasında üniversite gastronomi öğrencileri kıyasıya yarıştı. Yarışmayı izleyenler arasında Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de yer aldı.
Benim de keyifle gezdiğim Pamukkale, Hierapolis Antik Kenti, Denizli'nin gözbebeği, iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayında en çok ziyaret edilen ikinci ören yeri oldu.
UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Denizli'deki Pamukkale Hierapolis Ören Yeri, iki bin yirmi beş yılının ilk sekiz ayında yaz sonu itibariyle en çok ziyaret edilen ikinci ören yeri oldu. Pamukkale, iki bin yirmi beş yılının ilk sekiz ayında hem yerli hem de yabancı turistlerin gözdesi haline geldi. Beyaz travertenleri, müze ve antik kentleriyle ziyaretçilerini ağırlayan Hierapolis Pamukkale Ören Yeri, bir milyon altı yüz on üç bin üç yüz elli yedi kişiyle Türkiye genelinde en çok ziyaret edilen ikinci ören yeri oldu. İzmir'deki Efes Ören Yeri bir milyon yedi yüz kırk bir bin beş yüz kırk yedi kişiyle ilk sırada yer alırken, Nevşehir'deki Göreme Ören Yeri ise yedi yüz altmış altı bin dokuz yüz otuz yedi kişiyle listenin üçüncü sırasında yer aldı.
Konya'nın en çok ziyaret edilen yerlerinden biri, Konya'nın meşhur tropikal kelebek bahçesi turistler tarafından yoğun ilgi görüyor.
Konya'nın en çok ilgi gören mekanlarından Tropikal Kelebek Bahçesi'ni yaz döneminde iki yüz yetmiş iki bin dört yüz doksan bir kişi ziyaret etti. bin altı yüz metrekarelik kelebek uçuş alanıyla Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın en büyük ve dünyanınsa sayılı kelebek uçuş alanlarından biri olma özelliğini taşıyan bahçe, Konya turizminin parlayan yıldızı olmaya devam ediyor. Yaz kış yirmi sekiz derece sıcaklık ve yüzde seksen nem değerinde bulunan Tropikal Kelebek Bahçesi, doksan sekiz farklı türe ait bitkiyle altmış farklı tür kelebeğe doğal yaşam alanı sunuyor. Ayrıca ziyaretçilere böcek müzesi, yaşam döngülerini anlatan sunumların olduğu sinema salonu, müzeye gelen konuklara daha farklı bilgilendirmelerin yapılabileceği çok amaçlı salonla donanımlı bir hizmet sağlanıyor.
Şimdi Şangay'a Huangpu Nehri'ne gidiyoruz. Çin'den geliyor haberimiz.
Çin'in en büyük kenti ve Asya'nın en önemli finans ve ticaret merkezlerinden biri olan Şangay, Huangpu Nehri'ndeki tekne turları, dünyadaki sayılı gökdelenleri ve turistik caddeleriyle ülkenin en göz önündeki merkezlerinden biri. Huangpu Nehri, düzenlenen turlarla turistlerin uğrak noktalarından bir tanesi. Bu turlara katılan turistler, nehrin bir tarafında modern gökdelenleri seyrederken, diğer tarafta da tarihi binaları izleyebiliyor. Huangpu Nehri'nin doğusunda Çin'in Wall Street'i olarak anılan Şangay Borsası ve iş merkezlerinin bulunduğu Lujiazui Finans ve Ticaret Bölgesi modern yapısıyla göze çarpıyor. Nehrin batı kıyısında ise Batı mimarisiyle yirminci yüzyıl Avrupa'sını andıran görkemli binalar ve geleneksel yapıların bulunduğu Waitan dış sahil kordonu bulunuyor. Diğer yandan Waitan bölgesinin yakınındaki Nansik Yürüyüş Caddesi ise kente gelen turistlerin hem yürüyüş hem de alışveriş için tercih ettiği bir nokta konumunda.
Gün doğumuyla, gün batımıyla kartpostallık manzaralar sunan Çetlüce Yaylası'na gidiyoruz. Gümüşhane'deyiz.
Gümüşhane'deki Çetlüce Yaylası, denizden bin sekiz yüz on beş metre yüksekliğiyle dört mevsim sis denizi, gün doğumu ve gün batımı manzaraları sunarak kendine hayran bırakıyor. Bahar aylarından itibaren yoğun şekilde ziyaret edilen yayla, özellikle sis deniziyle ünlü. Bölgeye gelen doğa tutkunları, bulutların üzerinde yürüyormuş hissi veren manzaraları izlemek için Çetlüce Yaylası'nı tercih ediyor. Çetlüce Yaylası'nın en dikkat çekici yönlerinden biri de tam sırtta yer alması. Bu özelliği sayesinde yayla her gün doğumunda hem de gün batımında etkileyici bir görsel şölen sunuyor. Güneşin ilk ışıklarıyla kızıllığa bürünen dağlar ve akşam saatlerinde gökyüzünü turuncuya boyayan manzaralar ziyaretçilerin hafızalarında unutulmaz kareler bırakıyor.
Kapadokya'da hayata geçirilen gece aydınlatma projesiyle vadiler bir başka güzel görünüyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kapadokya'nın dünyaca ünlü vadilerini gece de ziyaret edilebilir hale getirmek için başlattığı aydınlatma çalışmalarına hızla devam ediyor. UNESCO Dünya Doğal ve Kültürel Miras Listesi'nde yer alan Kapadokya'da, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Gece Aydınlatma Projesi ile bölgenin büyüleyici vadileri geceleri de ziyaretçilerini ağırlıyor.
İlk olarak Uçhisar beldesindeki Güvercinlik Vadisi ışıklandırılarak gece yürüyüşlerine açıldı. Ziyaretçiler geceleri de güvenli şekilde doğa yürüyüşü yapma imkanına kavuştu. Çalışmaların devamında Uçhisar Kalesi altındaki Cevizli Bağ mevkii de aydınlatılarak gece turizmine kazandırıldı.
Dijital İstanbul projesiyle kentin tarihi, kültürü, mimarileriyle ilgili bilgi almak isteyenlere rehber oluyor.
Binlerce yıllık tarihi ve kültürel mirasıyla medeniyetlerin buluşma noktası olan İstanbul'da tarihle teknoloji aynı zeminde buluşuyor. İstanbul Valiliği tarafından hayata geçirilen Akıllı Şehir Uygulaması Dijital İstanbul Projesi kapsamında kentteki altı yüz üç cami ve iki yüz yirmi beş türbeye kare kod pano asıldı.
Bugün itibariyle altı yüz üç camimiz, iki yüz yirmi beş türbemizde bu kare kodlar yerleştirilmiş oldu. Bu ne demek? Şu demek, vatandaşlarımızın, yabancı ziyaretçilerimizin gezdiği eserlerin tamamı bu teknolojiyle buluşmuş oldu.
Tüm akıllı cihazlarla uyumlu çalışan ve beş dilde hazırlanan Dijital İstanbul Akıllı Şehir Projesi olarak tarih, kültür ve mimari detayları bilmek ve paylaşmak isteyenlere rehber olma özelliği taşıyor. Proje sayesinde İstanbul'daki tescilli kültür varlıkların yapım yılı, mimarı, öne çıkan özellikleri gibi bilgilerine doğru, hızlı ve anlaşılabilir ulaşmak mümkün oluyor.
Ve bir gezelime daha ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayın akışımız Rusya ile Sankt Petersburg kentiyle devam ediyor. Sankt Petersburg'da Rusya'da neler yapılır, nereler gezilir detaylıca izleyebilirsiniz. İyi seyirler.